Birebir Temel Bey'e ben bir aracıyı gönderdim. Dedim ki bir sor, ne problem var ya? Biz bir şey mi yapmışız yani? Ne yapmışız? Temel Bey'in şöyle söylediği bana iletildi. Ya onlar çok Atatürkçü bir parti.
Nasıl?
Ben şok içinde kaldım. Benim duyduğum bu. Bize C H P, Kemal Bey cephesinden de Temel Bey'le görüşün, orayı çözün ki biz masada yer alalım dendi. Ben bunu açıkça söylüyorum. Biz dedik ya bir gidip görüşelim ne oluyor falan. Ve bu cevabı aldık. Şimdi yani Türkiye siyaset değişik bir noktada. Ama ben buradan sosyal tabandan, sosyal medyadan, sokaktan, halktan sürekli olarak duyduğum bir şey olduğu için söylüyorum. Millet İttifakı'na katıl, Millet İttifakı'na katıl. Ya bakın, Millet İttifakı'nın içinde olmamak benim bir tercihim değil. Bu hiç kimsenin yapmayacağı bir çağrıdır. Ben bunu milletten, milletimizden, vatandaşımızdan çokça talep aldığım için, çokça istek aldığım için söylüyorum. Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz Türkiye'de başkanlık sisteminin değişmesi, parlamenter sisteme geçiş, Türkiye'nin ekonomisinin bozukluğu noktasında hemfikiriz. Bu hükümeti değişmemiz lazım ve dolayısıyla biz parti kadroları olarak Millet İttifakı'na destek veririz, içinde oluruz. Beni Millet İttifakı'na alsınlar. Daha açık, daha açık bir çağrıda olamaz.
Çağrınız bu. Beni Millet İttifakı'na, partimizi, Bağımsız Türkiye Partisi'ni Millet İttifakı'na alsınlar.
Evet. Alsınlar. Almıyorlarsa da bunu açıklasınlar. Çünkü bunu milletimiz istiyor. Bunu vatandaş istiyor.
Yani iki bin on beşte ne oldu, iki bin on sekizde ne oldu, onların hepsini bir kenara bırakıyorsunuz ve önümüzdeki seçimde olmak istediğiniz yer, bulunmak istediğiniz ittifak Millet İttifakı.
Evet. Evet. Bunu Millet İttifakı, Millet İttifakı üyeleri, altılı masa üyeleri değerlendirsinler, ortaya koysunlar.
Önemli bir çağrı. Bakalım ne yanıt gelecek.
Eğer böyle bir şey olmayacaksa biz seçime her zaman hazırız.